Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Minecraft'tan Nun Oyuncu var ve gerçek adı Muhammed, biliyorsunuz. Merhaba de. Şimdi biz Minecraft'ı çekmeye çalıştık ama çekmemiş arkadaşlar ve biz 4 kere 5 kere uğraştık. Olmadığı için biz bunu göstereceğiz. Yani yazarak göstereceğiz. İlk öncelikle Minecraft'ta bizim yani serverımızın IP'sini yazayım ben hemen şuraya. 46.20 saniye 20.1 neydi lan? Unuttum. 2 nokta işte 66 2 nokta üst üste 11 22 yazıp bizim serverımıza girebilirsiniz. Server'ın IP'si bu. Odun kesmek için şöyle yazacaksınız. Yani slash warp odun yazacaksınız. Arkadaşınıza nasıl TP atacaksınız? Ben Nun oyuncuya atacağım mesela. TPA Nun oyuncu yazıp yani arkadaşınızın ismini yazıp öyle TP atabilirsiniz. Nun oyuncu bana TP attı. Nasıl kabul edeceğim? Eğer bunu kabul edeceksem slash TP accept yazacağım. Ve şurada da slash var. Onu unutmuşum. Şurada da slash var. TP accept yazacağım kabul etmek için. Kabul etmeyeceksem slash TP deny yazacağım. Şimdi başka iskele gibi bir şey var arkadaşlar. İskelede balık falan tutuyorsunuz. İskelede şöyle slash warp iskele yazıp gidebilirsiniz. İkinci şeyimiz, bir saniye arkadaşlar. Warp iskeleyi söyledik. Warp ovada sıra. Warp ova yazıp gidebilirsiniz. Peki bunlara giderken ne yapıyoruz? 2 saniye hareket etmeyeceğiz. Hareket etmeyeceğiz. Eğer edersek bizi oraya TP'lemiyor hareket ettiğimiz için. O yüzden hareket etmeyeceğiz arkadaşlar. Sonra Warp'tan başka var mıydı la? Muhammed? Warp'tan. Warp'tan başka var mıydı?
Warp ova dedik. Ha, bir de evinizi kaybetmek istemiyorsanız evinize gidip slash yazıp set home yazmanız rica ile şey yapılır. Mesela şimdi set home yazdık. Bir yerlere gittik, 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 gittik. Dağlardan, tepelerden evimizi görmüyoruz. Şöyle yazacaksınız. Yine slash home yazıp boşluk bırakacaksınız. A yazacaksınız. Enter'a basıp evinize ışınlanacaksınız. Gene 2 saniye hareket etmeyeceksiniz ama. Başka? Bir de şöyle bir şey var. Eğer az küfür ederseniz mute, yani müte diye okunuyor. Ağır küfür ederseniz, ağır küfür yani bayağı bir küfür ederseniz yani şöyle yazayım. Hapis alıyorsunuz. Ya 5 dakika, yani 5 dakika derken çok fazla şey yaparsanız, çok fazla küfür ederseniz, bip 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 diye küfür ederseniz 1 saat veya 1,5 saat olur. 2 saat asla olmuyor. 3 de olmuyor. VIP almak için şöyle bir şey yapacaksınız. MSG yazacaksınız. Şöyle yalnız. Eğer kurucu oyundaysa şöyle yazacaksınız. Slash MSG boşluk bırakıp mesela bizim bu ser 46 11 22'nin kurucusu Onip. O yüzden ben Onip yazıyorum buraya. Onip yazıp yine boşluk bırakıyorsunuz. Telefono yazıyorsunuz ki buraya da annenizin veya babanızın numarasını yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra o size mesaj yolluyor. O mesaja evet evet yazın. Evet yazınca Minecraft'tan çıkıp girin. Multiplayer'a girin, yani bu serverımıza girin. Server'a girince siz zaten VIP olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Muhammed, senin demek istediğin bir şey varsa bu arada like atmayı bir saniye. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada da abone olursanız seviniriz. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada da abone olursanız seviniriz. Evet. Muhammed, bitiriyoruz değil mi? Demek istediğin bir şey varsa söyle. Tamam. Kapatıyoruz o zaman. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arada yorum da atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.